Merhaba, ben Furkan. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün DJI Osmo Pocket 3 Creator Combo ürününü açacağız. İlk deneyim olarak karşınızdayım. Şöyle hızlıca bir kutunun açılışıyla başlayalım. Şurada bir küçük jelatini var. Orayla başlıyoruz arkadaşlar. Eğer ses varsa sesi de mümkün olduğunca vermeye çalışacağım. Benim mikrofonum çok uzaktaymış bu arada. Muhtemelen <laughs> buralar duyulmamış bile olabilir. Oğlum bu niye açılmıyor lan? Bir saniye. A few moments later.
A few moments later.
Evet, tam izleyecek.
<laughs> Tam onu attım şu anda bu. Editte oraya attım. Şuradan bir...
Arkadaşlar ben aleti bozdum.
<laughs> Galiba bozuldu filan. <laughs> Şöyle bir...
Bizim sesler gidiyor mu abi?
Ya gitsin yahu, bir şey olmaz. Sizin için sorun mu?
Yok, benim için sorun değil canım.
E tamam sizin...
Agalarla şey paket açılışı diye koyuyorum.
Aynen öyle. Agalarla. Evet şimdi ASMR. Bayağı ASMR oldu bu arada. Bazı yerlerde...
Biz uyuduk.
Bazı... Ha?
Biz uyuduk.
<laughs>
Biz bir düştük.
<laughs> Bazı yerlerde patlamış bile olabilir hatta. Şimdi şurada bir ufak yeşil çentiği var.
Evet, ilk başta biraz patladı.
Şimdi onu açıyormuşuz arkadaşlar. Dolayısıyla şuradan ufaktan onun bakayım sesi var mı? Şöyle yaparsam ben de gözükürüm. Yarıda <laughs> elimde kaldı. <laughs> Arkadaşlar biz bu işi beceremedik galiba falan deyip böyle.
Olmadı ya.
Yarıda vallahi evet, onu ASMR'ını yapamadık ama olsun.
ASMR tadında tam oturtamadık.
Önemli olan içerik diyelim.
Olsun. Kesinlikle. Önemli olan bu şey kutunun içinden çıkacaklarla yapacaklar.
İnşallah hıyar çıkmaz. <laughs> Yani çünkü yurt dışından gelmiş bir cihaz. Ama yani şu anda baktım da şöyle bir dıştan bile şu jelatin bile beni şu arkadaş <laughs> tamam oldum ben. Şu anda bu tamam diyorum. Bu kesin olarak DJI Osmo.
Kesinlikle. Başka adam. Kim koyacak oraya silikona para mı verirler?
Hiç. Şöyle şöyle. Bak. Bir şey söyleyeyim mi? Şu belli
Şunun tadını bile.
<laughs> belli oluyor mu bilmiyorum ama hani şu yaptıkları malzeme şu çok değişik bir malzeme ve aşırı güzel.
Evet.
Mükemmel koruyor. Bak DJI bana kardeşim sponsor ol. Yeter artık.
Sponsor.
Kaç tane burada şey aldık.
Vallahi.
Bak Osmo Pocket 3 var. Orada drone'umuz var. DJI Mini 3 Pro. Bir de kaza da yaptık onunla. Onu da tamirinin parasını bize kilitlediniz. Neyse. Şunu da açalım.
Vallahi bak biz burada şahidiz ya.
Doğru. Şahit.
Hiç.
Oh. <laughs> Şöyle kutusundan da çıkaralım. Evet, güzel bir kutuyla geliyor arkadaşlar. Şöyle el çantası daha doğrusu. Şöyle göstereyim. Üzerinde bir DJI logosu var. Ve bayağı da kaliteli bir yapıya sahip. Dokusu çok güzel gerçekten. Deri hissiyatı veriyor birazcık. Şöyle bir açalım. Artık bunun içinde direkt olarak bizi DJI Osmo'nun kendisi bekliyor arkadaşlar. <laughs> Her yerde de ASMR yapıyoruz. Şöyle açtım. İçini açtığınız zaman şurada arkadaşın kendisi. Şurada gösteremedim. Ha, burada. Neyse, çıkarınca gösteririz. Şurada ek pili duruyor. Bu sanırım şuradaki arkadaş mikrofon. Bir de lensleri falan var içinde. Onları da çıkaracağız. İlk olarak DJI'mizla başlayalım. Aga çok güzel be. Ve karşınızda şuraya kapak fotoğrafı
Çok iyi.
Çok kibar bir alet ya.
vereyim.
Evet.
<laughs> Kapak fotoğrafını da verdim. Bak şu kamerasının kendisini içeriye saklamış. Şöyle bir şey. Bak mükemmel. Avuç kadar, tamam mı? Avuç içi kadar. Düşürmek de <laughs> istemiyorum ama. Hani bu aletle geniş açı. Bak şu anda kafamın üzerinde oluşmayan boşluk var ya, onu bu aletle yapabiliyorsun. Çünkü geniş açı. Dolayısıyla alabiliyorsun. Şimdilik bunu kenara koyuyorum. Ve diğer ürünleri çantadan çıkarmakla başlıyorum arkadaşlar. Şurada dediğimiz gibi bu sanırım bir dakika, bu şey değilmiş. Mikrofon değilmiş. Bunun bir tane daha aparatı vardı. Alt tarafta. Oymuş. Oh. <laughs> Bu arkadaş tripod bağlayıcı. Evet. Bu arkadaş şöyle bir altında beni netleme. Heh. Gözükebildim mi bilmiyorum. Buraları keserim. Netlemediği yerleri keserim de. Neyse. Neyse. Gördünüz arkadaşlar. Şöyle bir arkadaş. Şurada bir tane butonu var. Bu butona basarak takma açma işlemini kolayca yapabiliyorsunuz. Önceki Osmo 2'de bunu böyle kastırarak <laughs> çıkartmak zorunda kalıyordunuz. Şuradaki butonu koymaları gerçekten çok güzel olmuş. Oğlum şu an yalnız kendimi gerçekten bir teknoloji kanalı editörü gibi hissettim. Ne diyorsunuz?
Olur abi. Eğer sponsor olup ürün gönderirlerse çok güzel.
Hı hı.
Burada herkes şey yaparız yani.
Anlatırız.
Yorum şey görüşlerimizi belirtiriz, inceleriz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Teknoloji bilen, takip eden insanlar hepimiz.
Kesinlikle. Hepimiz teknolojiyi seviyoruz. Dolayısıyla bize sponsor olmak isteyebilirsiniz. Henüz kanalımın abonelik şeyleri açılmasa da <laughs> sorun değil. Evet, bu da ekstra pilimiz arkadaşlar. %65'e kadar daha uzun çekim yapmamıza olanak tanıyor. Açalım.
Oh mis. Şöyle kutusundan da çıkaralım, onu da göstereyim. Yine bunda da bir tane butonumuz geliyor. Bu buton sayesinde yine kolaylıkla takıp çıkarabiliyoruz. Ve Type-C bir girişi var. Onu da göstereyim. Type-C net demiyor ama birazcık şöyle yapsak netler mi? Evet, bir tık daha netleri gibi. Evet, şöyle bir şey. Sonracığıma başka neyimiz çıkıyor? Onları da hemen bakalım. Burada bir şey daha. Ayaklığımız çıkıyor tabii ki de. Mini tripodumuz var arkadaşlar. Onu da şöyle çıkardık. Bakın şöyle. Hemen alt tarafı yine diğer aparata uyacak şekilde geliyor. Şöyle 3 bacaklı. <laughs>
Tripod olunca
Aklıma çok farklı şeyler geldi. <laughs> Üç bacaklı deyince.
Drogba vurdu, gol oldu. Evet.
Evet, Drogba vurdu, gol oldu. Oldu birazcık. Sonrasında bakalım bu. Artık sonunda en önemli parçaya geldik bence. İşte tam olarak en önemli parça bu arkadaşlar. Şuradan yansıyor. Şöyle yaparsam daha iyi olur. Bu parça arkadaşlar mikrofon.
Nasıl ya?
Ve wireless mikrofon. Dolayısıyla siz dışarı çıktığınızda bu arkadaşı bir elinizde şöyle tutarak, bir elinizde de atıyorum röportaj yapıyorsunuz. Karşı tarafa böyle uzattınız. Konuş anam dediniz veya sonrasında kendinize tuttunuz. Böyle kablo derdiniz yok. Takılıp düşme derdi yok. Cihazı kırdım derdi yok. Dolayısıyla muhteşem bir aparat ve şeyini de geliştirmişler bayağı. Diğer kanallarda incelemesini inceledim. Olmaz tabii. <laughs> İncelemesini izledim. O kanallarda bayağı ses kalitesi iyiydi. Dolayısıyla güzel bir tercih oldu benim için. Bayağı ileriye dönük yatırım yapmış oldum yani. Başka neyimiz var? Kutu.
O zaman abi videonun sonuna yaka mikrofonunun ses kalitesinin şeyi gelir mi?
Bence şöyle yapalım. Bu videonun altına, pardon birazcık mikrofona vurdum. Bu videonun altına neleri incelememizi istediklerini, neleri merak ettiklerini yazsınlar. Biz bunun için ikinci bir video çekelim. Nasıl?
Mantıklı.
Güzel.
Mantıklı. Bence mantıklı.
Etkileşim kazanır. <laughs> Etkileşim kazanır.
Evet.
Şöyle bir tane rüzgarlığı geliyor mikrofonun. Bu arkadaş sayesinde bunu takarak o rüzgar şeyini, sesini, hışırtısını falan alıyorsunuz arkadaşlar. Rahatlıkla dışarıda da çekim yapabiliyorsunuz. Anda kendisi de şöyle tatlı bir şey. Tüylü müylü çok hoş ya, şuna baksana. Şöyle üzerine hemen.
Ondan çok güzel kedi oyuncağı olur, ben sana diyeyim.
Agam bunu şeye verelim. Odin'e verelim. <laughs> Odin'e verirsek olur.
Ama geri verme şeyi yok. Onu söyleyeyim yani.
Evet <laughs> biliyorum. Anda böyle. Tam olarak böyle çalışıyor arkadaşlar. Bu şekilde taktığınızda
Hero'ya benzedi.
neye benzer?
Hero.
Mikrofona konuş, mikrofona diye bir tane şey vardı. Hatırlar mısınız? Reklam vardı.
Kime diyorsun sen? Bana mı sordunuz taşınırken?
Görüyorsun abi. Acıkınca hemen Asolist'e bağlıyor abi.
Gel gel.
Asolist tabii.
Mikrofona konuş.
Asolist.
Janga mıydı neydi bir tane? Böyle bir çikolata markasıydı.
Sonracığıma efendim tabii ki de bir tane, bu arada bitmiyor ya. Şunun içinden çıkanlar bitmiyor arkadaşlar. Bir tane kablomuz var Type-C şarj edebilmek için. Sonra bakıyorum. Bakıyorum. Yine bir tane şey gelmiş. <laughs> Nem alıcı arkadaş. Onu da atalım. Şurada bir tane şeyimiz olması lazım. Evet var. Şu arkadaş sayesinde bu bir mıknatıs arkadaşlar. Bu arkadaşı şunun arkasına böyle fofink yapıyorsunuz. Kıyafetinizin arkasından takabiliyorsunuz. Dolayısıyla sürekli orada kalabiliyor <clears throat> mikrofonunuz. Bakayım başka bir şeyimiz var mı kutunun içerisinde? Şöyle bakıyorum. Ya burada aslında şey de çıkması lazım ama onu keşfedemedim. Şurada bir şey daha var. Çekebilirsem çekeceğim. Evet. Lan bu ne? Bu ne lan? Yoksa bu mu mıknatıs? Bu da mıknatısın aparatı galiba. Aynen. <laughs> Yanlış olmuş arkadaşlar. Yanlış info. Bu şu mıknatıs. Şu da onun aparatı. Rahatlıkla kalsın diye. Takılabilsin diye. Bakıyorum başka hızlıca. Bunun içinde bir şey yok ama kutumuzda yine lenslerimiz var muhtemelen. Şöyle kutunun içerisinden bir tane daha şey çıkıyor. Kutu çıkıyor. Bunun içerisinde de şöyle açalım. Bakalım neler var. Ben de ilk defa göreceğim. Bu kısmını izlememiştim. Açamadım. Çocuğum gelsene. Lan diğer taraftan değil lan. Evet, bu koruma aparatıymış. Doğru, koruma aparatı da vardı lan, biz onu unuttuk ha. Bak. Şöyle çıkaralım. Güzelce. Şunu da alalım. Evet. Şu arkadaş koruma aparatı. Bunu şuradan şöyle takmak suretiyle sonrasında cebinizde rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz arkadaşlar. İçerisinde bir tane mıknatıs tutucu, bir tane de lens tutucu var. Lens tutucu var. Bu sayede lensim kayboldu, şöyle oldu, böyle oldu dersleri de yok. Bu arada ben şu anda şeyi bulamadım. Yanlış hatırlamıyorsam bunun içinden lens de çıkması lazım. Yani ND filtre daha doğrusu sanırım. Tam emin değilim. Ama onları bulamadım henüz. Belki de yoktur. Ben yanlış biliyorumdur. Şöyle şeyden bakayım. Başka bir şey yok. Başka bir şey yok ama. Bulamadık arkadaşlar başka bir şey. Sonradan oradan buradan bir yerden çıkarsa ben yine videoda atarım diyeceğim de yok lan, boş. Boş arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Sizlerin yorumunu alayım. Emre, Görkem.
Abi bence gayet güzel. Şık, sade ve hani DJI dolu dolu yapmış ya. Hani her şeyi koymuş yani.
Değil mi? Her şeyi koymuşlar.
Çık yani abi.
Ya all-in-one paket gibi.
Emre Agam sen ne dersin?
Yani al başka bir şey düşünme diyor adam.
Kesinlikle. Bu paket zaten şey olarak geçiyor. Creator Combo olarak geçiyor. Bunun bir alt modeli var. O tabii ki de daha ucuz. Yanlış hatırlamıyorsam 5-6 bin lira daha ucuz olması gerekiyor. Bununla birlikte
Fiyat verirken tarih vermeyi unutmayalım. Çok değişken olabiliyor bunlar.
tabii ki de şu anda <laughs> 4 Aralık 2023 tarihindeyiz henüz arkadaşlar. Dolayısıyla böyle fiyatlarımız şimdilik. Başka bir şey hemen. Aga ya bunun içinde bak şu anda demoralize oldum. <laughs> Şımardık ama. Bulmuş da
Yok ya, bence vardır ya içinde.
bulmuş da bunu diyecekler. YouTube'da şey yapacaklar. Gömecekler beni. Neyse şu poşetleri bir şöyle hızlıca alalım.
Şimdi onun içinden lens çıkmaması bence DJI'nin sana bir lens göndermesi için
Tabii ki, tabii ki.
Kesinlikle.
güzel bir işaret bu.
Bak. Mükemmel bir orta açtın kardeşim. Ey DJI. Kardeşim bana bir ND filtre, MND filtre ne varsa set met gönder artık da yani şurada bir güzel videolar çıkaralım. Bak o kadar bugün Ankara vlogumuz yayınlandı. Yani siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum ama 4 Aralık tarihi itibariyle videomuz yayında. Onu da izlemeyi unutmayın. Ha, şöyle bağlayacaktım. Yanlış oldu sonra. <laughs> Bağlayamadım. Acemi YouTuber. <laughs> Şöyle yapacaktık arkadaşlar. Ha, siz bana daha iyi böyle filtreler miltreler gönderirseniz o vloglar daha güzel olacak. Dolayısıyla ben de her seferinde bu video DJI ile çekilmiştir kardeşim diye altına eklerim.
Değil mi? Yani altta yazar koskoca.
Aynen öyle.
DJI'nin de reklamı olur. Değil mi yani?
Yani bir düşünsün.
Bence DJI bunu düşün. DJI kardeşim düşünsün. Biz de o sırada şunları toplayalım.
Ben olsam şey yapardım yani.
Efendim?
Ben olsam şey yapardım yani abi.
Yani ben de olsam bana
Değil mi yani?
şeyi verirdim. Filtreleri.
Lens.
<laughs>
Filtre.
Filtre, lens artık neyse. Şimdi şunun bir açılışına geçelim. Ne diyorsunuz? Şöyle bir
Evet, bir görelim.
Biliyor musun abi?
ilk şey first.
Biliyor musun açılışını abi?
Plug.
Şöyle.
Aletin açılışını direkt.
Şşt, sessiz ol. Şey yapacağız. Neydi? ASMR. Yapıyorum. Güzel. Keyifli. Evet arkadaşım konuşabilirsin şimdi.
Aletin açılışını biliyor musun abi?
Aletin açılışı şu kadar kolay. Bak şimdi.
Açması abi.
Bak.
Nasıl ya?
Bu. Bak görüyor musun?
Teknoloji çok ilerledi biliyor musun?
Hemen çekmeye başladı.
Evet.
Tabii burada bir kurulum ekranı var. Şöyle net. Beni netleme güzel kardeşim. Burayı netle burayı. Heh. Netlemedi ama olsun. Tamam. Böyle bir ekranı var. Oğlum ekranı çok güzel lan. İngilizce, Türkçe var mı? Japon. Lan Japonca olan. Almanca, İtalyanca. Heh, Türkçe. Evet, Türkçemiz varmış arkadaşlar. Şöyle netleyebiliyorsa bilmiyorum ama yine netlemedi. Ha, Türkçe'ye tıkladım ve diyor ki kaydırıp geçin 5 kez mi? Nasıl yani?
He?
Kaydırdım. DJI Mimo'ya bağlanın ve en güçlü Ha. Yeni yazılım güncellemesi istiyor şu anda. Şurada ben de drone'dan dolayı ve diğer ürünlerden dolayı DJI'nin Mimo uygulaması var. Onu da bir açalım. Bakın bu arada reklamını yapmışlar ama şey yapamadık. Ha, direkt buldu bak. Üstte hemen dedi ki Osmo cihaz bulundu. Bağlansın mı? Bağla kardeşim. Şifre gir diyor. Tamam. Doğru. Kabul et. Oy. Şaka yapıyorsun ya. Üf. Şunu etkinleştir buradan. Oturum aç aç, her şeyi aç. Kardeşim Allah ne verdi <laughs> lan, yardım edin hadi. Yüzümü okumadı. Yetkilendirme hatası, hadi bakalım. Şu an Cem Yılmaz'ın şeyi gibi hissediyorum kendimi. Hani şey dolu.
Galeriye geçti.
Aynen. Hafıza dolu. Galeriye geçti falan gibi. Uygulamadan login olmaya çalışıyorum. Oturum açma başarılı, güzel. Etkinleştir kardeşim. Bir şey söyleyeyim mi? Ekran var ya, muazzam iyi. Şu gözükmüyor ama o kadar iyi gözüküyor ki küçücük ekrandan.
Ya şeyi görebiliyoruz ama.
Gerçekten çok iyi. Heh.
Renkler çok doygun ve canlı. Hani netliğinden ötürü tam şey göremesek de
Kesinlikle.
Evet.
renk kalitesi belli.
Bağlansın artık telefonumuzdan yazılım güncellemesini yapalım. Bir ufak şöyle bir video çekeyim. Bu arada gece performansı falan her şey çok iyiymiş de. Benim aklımda şöyle bir şey var. Diyorum ki ben bununla çıkayım, atıyorum Bağdat Caddesi'nde, Taksim Caddesi'nde falan bir 2 saatlik sessiz yürüyüşler yapayım. Bu arada telefonunuza bağladığınızda aha şu şekilde yazılım güncellemesi yapıyor. Ekranda da şöyle bir animasyonla güncellendiğini şu anda halihazırda belirtiyor. Bakalım sizin yorumlarınız nedir agalar? O arada olurken sizlere bir sorayım.
Ben yapacağın ilk videoyu çok merakla bekliyorum.
Aha.
Özellikle
Bakacağız.
Bakacağız. <laughs>
bu sessiz yürüyüşlerde de işte bir caddede yürüyeyim, bir yerde yürüyeyim, çevreyi kaydedeyim olayı benim çok hoşuma giden bir şey.
Hı. Kesinlikle.
Bu orman da olabilir, Bağdat Caddesi de olabilir.
Hı.
Ormanda da akar be.
Orman evet.
Ormanda da güzel olur bu arada.
Yani Bağdat Caddesi dediğiniz şey tam olarak neresi oluyor çok bilmiyorum ama.
Bağdat'ta
Senle gezmiştik sanki Görkem. Tam hatırlayamadım ama sen gelince sanki bir kez gitmiştik diye hatırlıyorum. Emin değilim. Ama böyle şey düşün. Işıl ışıl sağlı sollu böyle dükkanların olduğu geniş bir şey cadde. Bayağı başarılı.
Ha, o zaman akar abi. Akar.
Evet akar. Bu ürünü çekinerek aldım ama gerçekten hakkını verecek gibi hissettiriyor şu anda.
sen işini bilirsin abi.
Eyvallah aga. Evet, güncellemesi bitti. Şimdi kendini kapatıp açıyor. Şöyle DJI'nin logosunu falan o kadar hani net ki. Aga bu ne? <laughs> Ben çekim yapamayacağım. Şurada şu an kaydı oynatmak için Görüntü ve ses. Aha, başlatılıyor dedi. Az önce başlatmadım. Neyse, güncellendi. Görüntü ve ses parametreleri değiştirmek için sağ kenardan kaydırın diyor. Yok, değiştirmeyeceğiz. Tamam. Çok güzel bir tutorial vermiş. Okey, okey, okey. Şu tutorial'ı bir kaldırırsak. Heh. Aa, çok iyi. Bir şey söyleyeyim mi? Bak. Şu anda bu şekilde.
Inception oldu.
Gerçekten parlaması da şöyle. Benim çektiğim şeyi burada telefondan da izleyebiliyorsunuz.
Abi ben biraz cahilim de şunu bir sallasan ne olur?
Hangisini?
Sönümlüyor mu onu? Yoksa bu kendi istiyor deyip salıyor mu?
Neyi? Anlamadım.
Gimbal'ı.
Net.
Hmm.
Sallamıyor. Şimdi şöyle ufak bir video çekeceğim. Ha, SD kart yok. <laughs> Hafıza dolu. <laughs> Yedik, hafıza dolu. Hadi bakın.
Her şeyi göndermiyorlarmış.
Hafıza dolu diye yedik. Bir tane SD kartım vardı benim. Hazır şunu <laughs> takalım. Ondan sonra ben SD kart bulmaya gideyim. Şöyle zınk diye oturdu sanıyorum. Heh, çıt da etti. Buradan da etti. Güzel. İnşallah kırılma sesi değildir o çıt. <laughs>
Abi uzay modülü gibi ya.
Evet.
Altına ateşi koy, uçsun şu an.
Şuradan da şu tripodunu şöyle taktık mı?
Kıvrak parmaklar.
Korkuyorum. Tamamdır. <laughs> Hemen ufak bir ara. Yayına konuğumuz geldi. Bu arkadaş DJI Mini 3 Pro drone'umuz. Artık her şey olduğuna göre hayvan gibi iyi içerikler çıkarabiliriz. Şu bebişi de gösterelim.
Of be.
Bu ayrı bir dünya ya.
Taze yemekler.
Bu var ya, Gazi Emektar var ya, ah ah. Gazi Emektar. Evet, şunu şimdilik tekrardan yayına veda etsin ve cihazımıza artık nereden takacağız bilmiyorum ama bir adet şey takmamız gerekiyor. Heh, buldum. Şu tarafında bir tane SD kart girişi var. Gösterebilir miyim? Aha, parlıyor. Güzel. Çok güzel. Şurada tam olarak. Oraya şimdi SD kartımızda. Oğlum çok güzel ya. Bu ekranın güzelliği nedir ya?
Bu videoya bir çok güzel counter istiyorum.
Nasıl yani?
Her çok güzel dediğin zaman ding ding diye sol altta artacak böyle.
Evet, aynen öyle.
1, 2, 3 diye. Yani Görkem'in thumbs up'ı gibi. Adam 2 dakikada 75 kez thumbs up yapmış.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Olur ha. Bu arada dur. Şimdi ilk çekimimi yapıyorum. Bakın şurada. Startımı veriyorum arkadaşlar.
Merhaba YouTube. Bunu DJI Osmo Pocket 3'ten izliyorsunuz. Ya senin canını yerim ben. Mükemmel bir aletsin. DJI Osmo Pocket 3. Merak ettiklerinizi ve bir sonraki videoda görmek istediklerinizi aşağıda yorum olarak belirtirseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Aga bir şey söyleyeyim mi? Bak felaket geniş bir açı var ha. Ben şöyle telefonu böyle tutsam imkanı yok. Şuradaki boşluğu elde edemem. Bunu size de göstermek istiyorum.
O iPhone olduğu için öyle de.
Yok, iPhone olduğu için öyle değil. Yani <laughs> bak markalarla burada işbirliği yapmaya çalışıyoruz. <laughs> Adam bize iPhone diyor. Arkadaşlar Apple güzel telefon. <laughs> Samsung da güzel telefon. <laughs>
Nereden olursa.
Evet. O halde kapanış için hazırız. Diyoruz ki merak ettiklerinizi yorumlarda... Aa, olmaz. Baştan alalım. Nasıl toparlarız bu cümleyi?
Niye güzeldi ya? Merak ettiklerinizi ve bir sonraki inceleme videosunda görmek istediklerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Tamam. Çok güzel. Ama ben bunu toplayamam.
Falan filan.
<laughs> Neyse deniyorum. Zınk. Güzel.
Nice.
Nice nice nice.
Nice.
Bunun editi de gelir. Arkadaşlar ne diyorsunuz cihaza? Şaka maka.
Abi güzel de lens.
Nasıl lens? Lens çıkma.
Evet, lens ne oldu?
Lens nasıl çıkmaz?
<laughs> Çıkmıyor mu peki?
Lens nerede? <laughs> Ne agam?
Üstünde olan hata lan.
Hakikaten işte çıkmıyor mu yani? İnternetten kutu içeriğine falan baksak var mıdır yok mudur merak ettim.
Bir bakayım ya. Lan beni mi dolandırdılar lan? La.
Ha, belki hani hıyar çıkmadı demek ki de hani lens çıkmadı bu sefer yani.
<laughs> DJI Osmo Pocket Creator Combo Cartçurt. Nereden bakarız? DJI'nin kendi sitesinden bakarız. Creator Combo. Oğlum yokmuş lan. Aa, bir şey söyleyeceğim. Lan bu lensmiş.
Ne?
Bu lensmiş. Bu <laughs> şu anda hala devam ediyor.
Aç aç bir daha gir abi diye.
<laughs> Kayıt devam ediyor. Bu lensmiş. Bu da şeymiş, mıknatısmış. Biz de adamlara boşu boşuna lens... Siz gönderin yine de.
Abi DJI her şeyi gönderir diyorum ben sana ya.
Bir sürü ND filtresi var.
Bak abi
Gönder kardeşim.
Tabii abi yani.
senin hatandır abi. Senin hatandır yani lütfen.
Evet.
Bak adamları göndermiş işte.
Ey DJI. Kaç milyonluk firmasın. Gönder be kardeşim bir tane ND filtresi. Yani onun lafını mı yapacaksın şimdi bize yani? Şurada takipçilerimizde bir ND filtresi şeysi. Neyse.
Bir tane YouTuber kazanmak demek binlerce insan kazanmak demektir.
Kesinlikle. Ne demişler? Bir YouTuber 1000 abone. 1000 abone olursak güzel olur bu arada. <laughs> 250 abone olduk. Bu çok güzel bir başarı benim için. Zaten hep şey diyorum hani şu 1000'in üzerine alsam benim için okey yani. Gerçekten. Çünkü hedefimi böyle hayalimi gerçekleştirmiş hocam. 1000'in ötesi zaten aşağı yukarı aynı şey olmuş oluyor. Yine de
Nasıl ya şimdi binle 1 milyon aynı mı şimdi?
yok canım. <laughs> Öyle de demeyelim.
Binle 2000 aynı değil mi?
<laughs> Öyle de demedik şimdi falan.
Habertürk'e haber çıkıyor değil mi böyle?
Şöyle.
Ünlü YouTuber 1000'den fazla abonesi olmasını istemiyor.
Almayın kardeşim böyle ya falan diyor. <laughs> Şimdi şöyle. Bu kadar. Bu geniş açı lens arkadaşlar. Bak bu az önceki genişti zaten. Bunu takınca iyicene böyle hayvan harman <laughs> babası gibi böyle bir ekran elde ediyorsun. Genişlik elde ediyorsun. Oğlum çok güzel ya. <laughs> Ben iyicene.
Hocam o lens düşmüyor mu oradan, birinin eli meli çarpsa böyle çıkmaz mı ya?
Elim eli çarpsa muhtemelen düşer de agam buna da el değmemesi iyi olabilir yani. Merhaba YouTube. Çok güzel lan. Ağzına tükürdüm cihazı. Niye bu kadar güzelsin? Tamam yeter. Bakayım lensini vereyim.
Evet, donanımlı araba videoları gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Yapılır bu arada. Bu arada araba videosu çekilir. Gerçekten çekilir. Neden olmasın?
Niye ya? Araba videosu için bence hala en temiz drone ya. Bu videoda söylenenlerle hiçbir alakam yoktur. Bütün her şeyden Google Play sorumludur.
Aynen öyle.
<laughs> Adam çok iyi. Tamam. Bir şey demiyorum. Bu arada bunu size anlatıyorum arkadaşlar. Şunu şöyle yaptıktan sonra az daha yanlış çeviriyordum ha. Ekranı kırıyordum. Şunu şöyle yaptıktan sonra devam dediğinde dikey moda geçiyor. Artık dikey çekim yapıyor.
Ee,
Tam Reels'lık falan böyle yani. O çok iyi lan.
Kaç abi bu?
Ha?
Kaça kaç çekiyor?
Agam yatay modda 4K çekiyor. Dikey modda 3K çekiyor.
Çok iyi bence.
Çok iyi. Mükemmel.
Vallahi çok iyi.
Çekim süresi kaç saat? Yedek batarya olmadan.
Yedek batarya olmadan 1080p'de sanırım 1080p 24 FPS'te 2,5 saat falan olması lazım. Bayağı başarılı bence.
Bu kadar küçük cihaz için çok iyi.
Şu aga ya. Hani bu yani. Bu ne oğlum? Hani şurası zaten şey aparat, hani şey değil, şarj değil. Bu kısmı şarj değil.
Yani evet.
Şu kadar aslında ya. Şu kadarlık bir parça. Çok iyi. Miko. Peki. Videomuz güzel oldu bence. Total video süresi 30 dakika şu anda kadar. Kaydı şu an itibariyle dur. Dur. Son söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Onları da kırpıp koyabilirim.
<laughs> Yok galiba. <laughs>
Biz konuşmadık, biz konuşmadık, biz güle güle demedik izleyenlere.
Tamam hadi konuşun.